Siyanür depolama havuzu yapmak isteyen maden şirketine köylü kadınlar engel oldu.
Taş atmayın.
Hiçbir şey atmayın. Bir şey atmayın.
Taş atmazsak kaya atarız. Yemin ederim atarız.
Yürün.
Böyle bir şey yok. O tarafa da geçerse oraya duracak.
Gel.
Çiğden çiğden. Ses yapma. Ses yapma, dönecek. Ses yapma. Çiğnesin geri. Ses yapma, geri dönecek. Karışma. Ses yapma, mecbur dönecek. Gel ses yapmaya oluyor. Karışma. Tövbe yarabbim tövbe. Yürüyün. Aşağı cehennem edin de geçsinler.
Sivas'ta bir altın madeni şirketi, hayvanların otladığı, köylülerin piknik yaptığı verimli meraya siyanür depolama havuzu yapmak istedi. Ancak köylü kadınlar yaşam alanlarına zehir saçacak bu projeye geçit vermedi. Şirket, sondaj çalışması için iş makinelerini bölgeye yönlendirdi. Durumu fark eden köy sakinleri, traktörlerin ve kepçelerin önünü kesti, toprağını savunmak için alana koştu. Köylüler adına konuşan Aygüzel Çandır, bu güzelim cennet vatanın zehirli atıklarla doldurulmasını istemiyor. İşte halk, işte meydan. Bizler direnmeye devam edeceğiz, diyerek köylülerin kararlılığını dile getirdi.